İyi günler sevgili arkadaşlar. Haftanın bedava assetine hoş geldiniz. Bu haftanın bedava asseti oldukça güzel ve şık gözüken bir asset paketi. Bununla birlikte güzel bir haberi de vermek istiyorum. Artık Unity Affiliate programına dahil oldum. Yani Unity benim buradaki çabalarımı gördü ve dedi ki tamam, sen de bizim artık bir parçamızsın, sponsorumuzsun gibi bir şey söyledi. Bu ne demek? Artık benim linkimden gittiğiniz zaman arkadaşlar herhangi bir pakette şey gibi oluyor. %8 bana pay veriyorsunuz. Sizden herhangi bir şey çıkmıyor, değişmiyor. Sadece sanki bir dükkana gitmişsiniz de Emre abinin selamı vardı, biz oradan gelmişiz gibi. Bu ne demek? Yani asset paketi alırken artık benim affiliate kodum ile alırsanız bana çok ciddi destek olursunuz. Hele böyle içinizde şirkette çalışan arkadaşlar falan varsa arkadaşlar çok güzel olur. Ne alırsanız %8'i bana geliyor. Örneğin geldiniz buradan Easy Save'i almak istiyorsunuz. 30 dolar, işte bunun %8'i neyse öyle oluyor. Ve şu anda da bayağı bir indirim var. Bakmak isteyeceğiniz paketler olacak. Flash deal'lar var mesela. Flash deal'lara girerseniz arkadaşlar burada çok uygun paketli asetler olduğunu göreceksiniz. Burada mesela 60'tan 17'ye düşmüş, 60'tan 18'e düşmüş falan. Çok ciddi indirimler olduğunu, işte 20'den 10'a düşmüş, 50'den 20'ye düşmüş, 24'ten 9'a düşmüş gibi gibi farklı farklı asetler göreceksiniz. Ve bu sürekli güncelleniyor. Yani bunlar bugün bitecek indirimleri. Hatta bu mesela 1 dolardı. Bu mesela 1,5 dolardı dün. Özellikle 3-5 tanesi de şeydi. Bunlar da mesela yarın başlayacak. 2 gün diyor burada gördüğünüz gibi. Çeşit çeşit farklı farklı aset paketleri var. Peki bu süreçte benim kodumu nasıl kullanabilirsiniz diye soracak olursanız abi işte sana nasıl destek olabiliriz? Orası da şöyle oluyor arkadaşlar. Ben bu haftanın bedava assetini uyguladım. Benim bu affiliate kodum bu arkadaşlar. Normalde ben buraya oluştur dediğimde oluşturuyor ama link şöyle geliyor. Yani şuradaki kısım normal. Şuradaki destination kısmı var ya, buraya kadar. Yani buraya gelip şu affiliate ID yazarsanız arkadaşlar yeterli olur. Yani oluştur dediğiniz zaman burada asset paketinin ismini girdiğiniz zaman mesela geldiniz. İşte Karakter Controller Pro'yu alacaksınız. Buraya Karakter Controller Pro yazarak arayacaksınız. Burada çıkacaktır zaten. Şu olması lazım. Create link diyeceksiniz. Aynen bu. Aşağı indiğiniz zaman direkt link bu. Dediğim gibi şuraya kadar sabit zaten. Yani linkin başına şu destination'ı yapıştırırsanız şu kodla beraber direkt bana destek olabilirsiniz. Eğer tabii böyle bir Şey yapmak isterseniz, direkt almak isterseniz de bir şey diyemem. Bilginiz olsun. Şöyle on sale'de de bu arada farklı şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 400'den 200'e düşmesi gibi, 50'den 25'e. Bu da daha genel. Yine AssetStore'da 5 dolarlık 10 dolarlık bundle'lar olduğu zaman bunu ben size direkt link olarak vereceğim. Şu an bedava alacağımız asseti de bu link üzerinden vereceğim arkadaşlar. Bu da şöyle Deal Spear Weekly diye bir şey var. Bu kalkmış. Yine aşağı indiğiniz zaman çeşit çeşit görebilirsiniz. Şimdi bedava assetimize bakalım arkadaşlar. Oldukça tatlı gözüküyor. Böyle suretleri galaksi materyalleri verebiliyor. Bu da oldukça hoş bir görüntü sağlamış. Bunun gibi asset çok görmedim ben. Hani sadece uzaya değil karakterlere de verebiliyorsun ve çok daha güzel, hoş, derinlik katan bir tek olmuş bu. Oldukça hoşuma gitti. Sadece insana değil, hani taşa, kayaya, çevre elementlerine de verebilirsiniz. Bakın burada öyle yapmışlar. Bu da yine oldukça hoş göstermiş. Almak için arkadaşlar ne yapmanız lazım? Buy now demeniz lazım hesabınızı açıp. Daha sonra sizi oldukça da sevilmiş bir paketmiş önceden de böyle bir alana atacak standart. Bu alanda da arkadaşlar text no deyip yan taraftan da bedava kodunu gireceğiz. Bunlar zaten açıklamada olduğu için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok sizlerin arkadaşlar. Text no diyeceksiniz. Birinciyi tıklayacaksınız. Daha sonra da kupon kodunu, açıklamalardaki kupon kodunu yapıştıracaksınız. Bu şekilde. Ha gayret, yapıştıramıyorsun. Dur bakalım. Ah, yapıştırdım. Kopyalamamışım. Cine VFX 2025 Apply deyin arkadaşlar. Sıfıra düşecektir zaten. Gördüğünüz gibi. Birinciyi tıklayıp Pay Now diyeceksiniz ve bu kalıcı olarak sizin oluyor. Buradaki materyalleri export edip Unreal'da da kullanmanızda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Çünkü standart Unity EULA'sına dahil. Yani tabi aldığınız zaman bu texture'ların üzerinden biraz işçilikle geçmeniz lazım Unreal için. Fakat yaptığınız takdirde Unreal'da da problemsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Burada Skybox olduğu için kolay da yapılıyor olabilir. Bilginiz olsun. Built-in URP DRP destekliymiş. 16 tane Galaxy materyali varmış ve 44 tane Noise ve Gradient texture'ı varmış. Bunları bile kullanırsın. Oldukça güzel bir paket. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Umarım şunları da kaçırmamışsınızdır anlattığım şeyleri. Buranın linkini de vereceğim. Affiliate ID'mi de vereceğim. Alta başa yapıştırmanız gereken istediğiniz asset paketini yapıştırmanız gereken tarafı da vereceğim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda, başka free assetlerde görüşmek üzere. Unity'nin Asset Store'una dair şeyleri tabii ki biraz daha dikkatli takip edeceğim. Güzel indirimleri, deal'ları arkadaşlar. Hoşça kalın.